Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Nurten.
Rahatsızlıklar nelerdi?
Rahatsızlıklarım benim 10 yaşında başladı. Tırnak batıklarımdan başladı. Tırnak batıklarımdan dolayı sürekli antibiyotik kullanmak zorunda kaldım. Bu da benim mideme zarar verdi. Doğuştan zaten Akdeniz anemisiydim. Yani Akdeniz anemisi, kan değerlerim çok düşük. Kalp çarpıntım, şeker düşüklüğüm, tansiyon düşüklüğüm çok fazla oluyordu. Mide rahatsızlığı da buna eklenince daha çok rahatsız olmaya başladım. Yemek yiyemiyordum. Aç yaşıyordum. Yemek yediğim zaman biliyordum ki midem ağrıyacak, rahatsız olacağım. En iyisi hiç yemeyeyim diyordum, daha iyi olur diyordum.
Yani yaşayamıyordun.
Yaşayamıyordum, aç yaşıyordum gibi bir şey.
Peki bu ürünlerle nasıl tanıştın?
Yani doktorlara çok gittik. Yani acıdan, ekşiden, şundan bundan hep uzak durmamı söylediler. Hep de öyle duruyordum. Sonra bir gün eşim sayesinde tanıdım ürünleri.
Ne zaman kullanmaya başladın?
Yaklaşık 2 ay önce başladım.
Peki sonuçlar nasıl oldu üzerinde?
Ben kullandığım gün denedim, yemek yemek istedim. Yemek yedim, hiçbir rahatsızlığım olmadı.
Hı hı.
Bunu görünce tabii hep aç yaşadığım için sürekli yemek istedim, sürekli yemek istedim. Çok dinç oluyorsun. Kesinlikle midem ağrımadı, ekşimedi. Bir kusma ihtiyacı hissetmedim. Halsizliğimi aldı, kalp çarpıntımı aldı, tansiyon düşüklüğümü aldı. Yani çok değişik bir şey.
O zaman 2 ay önce başladığına göre Ramazan'dan önce.
Evet, bir de ben oruç tutamıyordum normalde de. Ama ürünleri kullanmaya başladığım zaman ben çok rahat oruç da tutabildim. Asla açlık hissetmedim, halsizlik hissetmedim, bitkinlik hissetmedim. Çok dinç ve sağlıklıydım.
Yani ürünler sevaba girdi.
Evet, ürünler <laughs> sevaba girdi.
Şu an sağlığın iyi.
Çok iyi. Hiçbir sıkıntım yok.
Peki çevrende rahatsız olan, bu ürün kullanan kişiler var mı?
Var. Yani ben kendimde bunu görünce tavsiye etmek istedim. Başta annem oldu. Annemde boyun düzleşmesi, bel fıtığı, romatizma her şey var. Annem normalde ayakta yemek yapamazdı. Ondan sonra iş yapamazdı ve şu anda bile telefonla konuştuğum zaman ayakta yemek yapabiliyor. Ondan sonra temizliğini yapabiliyor. Daha sonra bir gün gene böyle toplantıdan geldiğimizde kiracımla karşılaştım. Ondan sonra ona tavsiye ettiğimde ertesi gün ürünleri aldı ve üçüncü günü insülini bıraktı. Çünkü çocukluktan gelen bir şeker hastalığı varmış. Yanlış aşıdan dolayı. Üçüncü günü nasıl insülini bıraktı diye herkes çok merak etti. Ama işi fırıncı olduğu için, sıcağın başında çok terlediği için, 10 litre yakında su içtiği için toksinlerle birlikte her şeyini attı. Ve şu anda insülin kullanmıyor bile.
Peki bu ürünlerle bundan sonra ne yapmak istiyorsun?
Sağlıklı ve uzun yaşamak istiyorum. Başka ne ister insan? <laughs>
Peki çevrendeki kişilere söylemek istediğin bir şey var mı?
Mutlaka tavsiye ediyorum. Sağlıklı yaşamak istiyorlarsa, mutlu olmak istiyorlarsa, hasta olmamak istiyorlarsa, her şeyin başı sağlık bence. Para, pul, her şey boş. Sağlığınız olduğu zaman her şeyiniz olur. Mutlaka bence kullanın derim.
Şimdi şöyle baktığımız zaman bu ürünleri kullanıyorsun galiba.
Evet. Çocuklarıma bile verebiliyorum. 3 tane çocuğum var.
Hı hı.
Çikolatayı çok seviyorlar.
Sıcak çikolatayı.
Eşimin vazgeçilmesi üçü bir arada.
Üçü bir arada.
Ben sade.
Bilek kahve.
Nonimiz gece yağ yakımımıza da çok iyi oluyor.
Hı hı. Spirulina.
Spirulina ve Gano.
Gano. Vazgeçilmez.
Evet, bunlar zaten kraliçemiz, kralımız.
Teşekkürler Nurten Hanım.
Rica ederim.